Arkadaşlar R4 ve Deus var yanımızda. Tuğla altı bir kuruş denemesi yapacağız. Şurada tuğlanın üzerinde bir kuruş var. Şurada da bir kat, ikinci kat, şu iki parçayı da üçüncü kat, işte diğerini dördüncü kat olarak kullanacağım. Şimdi R4'ün ayarları bu şekilde. Hassasiyet neredeyse onunla karışık. Demir sesi açık. Balans şu şekilde. Değerli değersiz ayırımı da maksimumda. Önce R4 ile başlıyorum çünkü başlığın bir kısmını kırdım. Yanlışlıkla bastım. Şöyle sallıyorum. Herhangi bir metal olmadığını görün diye. Metreye değersiz diyor. Sallıyorum. Tuğla altında herhangi bir şey yok. Şimdi bir kuruşu alıyorum. Şurada tuğlanın altına şuraya koyuyorum bir kuruşumuzu. İlk katımızı koyuyorum. Hatta iki katı koyalım. R4'ü aradan çıkartalım. Diğerlerini de üzerine koyacağım. Sallayacağım. Dışarı çıktığınız zaman havada olduğu için değersize vuruyor. Ama tam üzerinde herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada telefonlar geliyor. Diğer katı alıyorum. Şöyle. Bunun üzerine koyuyorum. Başta şöyle sıkıştıracağım tekrar. Artık zorlandı. Bakın vurma sesini duyuyorsunuz. Başlığı tuğlanın üzerine sürterek sallıyorum. Tiz bir sesle vuruyor. Cihazı şöyle koydum. Bir tuğla daha koyuyorum. Son kat bu. Bu artık tuğla sesi. Tık tık yaptı. Evet. Hassasiyeti sona getirelim. Yok bu. Tık. Bunun tuğla sesi verir artık. Bu saatten sonra bu bir şey yapmaz. Şimdi Deus'u alıyorum. Deus'un biraz ayarları var biliyorsunuz. Bunları yapacağız. Tuğla altından parayı alacağım. Şunu da şöyle koyalım. Şu parayı alalım buradan. Şu kenara koyalım. Arkadaşlar Deus'un bunu çıkartalım. Deus'u 17 kHz ayarlayacağız. Burada Deus'u uçacağını sanan arkadaşlar var. Deus nasıl uçmayacak onu göstereceğim. Başka bir gayemiz yok. Gereksiz saçma sapan bir video bu. Ayırımı 4.2'ye alıyorum. Deus'un inanılmaz olarak düşünenler var. 2 tonda cihaz şu an. Hassasiyet 99 olsun. Uzman Tx gücü 3'te. Frekansı arttırıyorum.
25 oldu. 17.2. Pardon. Bekleyelim biraz. 17.2. Uzman şu şekilde gayet güzel parazit çalışıyor, düzenli. Demir sesi 3'te. Tepkime 2. Uzmanı susturucu -1'de. İşitsel yanıt 5 demişti arkadaş. 5 olsun. Uzmanı da 1'de. Filtre. Uzmanda herhangi bir filtremiz vesaire bir şey yok. Ayırım 4.2. Uzman 2 tondu. Hassasiyet 99. Uzman Tx gücü 3. Tx gücüne tekrar bakalım 3. Frekans 7.2. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi cihaza balans yapacağız. Balansı 90'daymış. Onu buradaki şeye göre ayarlayacağım. Bir dakika. Pompalama. Başla. Arkadaşlar cihazın kendisi 81'e balans ayarladı. 81 çok çok yüksek değil. Genelde Deus'ta kopmalar 90'da başlıyor. 90-89 civarı derinlik kaybı ve fazlaca sıkıntılar oluşmaya başlıyor. Geri geliyorum. Şimdi burada bir kuruşu tekrar koyuyorum. Hatta şunu da koyalım. İki kattan başlayalım. Buradan alacaktır bu cihazlar bu parayı vesaire. Üçüncü katı koyuyorum. R4 üçüncü kattan sonra bittiydi zaten. Görmüştünüz. Bu üçüncü kat Deus'ta kopma noktasına geldi. Bakın tam üstünden sallıyorum. Sürtüyerek sallıyorum. Kırdı. Çok fazla kırdı. Bu diğer kattan da almayacaktır. 17 kHz, hassasiyet 99, balans tuğlaya göre. Bu artık tuğlanın vurma sesi bunlar. Buradan bu cihaz bunu. Bu ses zaten metal buldu sesi değil. Bu vurma sesi. Kayaya, tuğlaya vesaire vurma sesi. Arkadaşlar 4 kat tuğla yaptım. Bakın bu tuğlanın şu an 3 katını görüyorsunuz. Sol tarafta 13 santim. Diğer tuğlayı koyduğum zaman, 4. katı koyduğum zaman 18 santim oluyor. 17 santim civarı oluyor. R4 de buradan aldı. Bu kattan bunu 3 katı koyunca algılamadı. Deus da burada zaten bayıldığını söylüyor. Bakın bu vuruş sesi bayılma sesi. Şunu tam yanaştıralım. Tık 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 yapmaya başladı.
Alıyor, almıyor. Çok sürttüğümüz zaman bizim yaptığımız diğer R4'te olduğu gibi alıyor.